Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın?
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın?
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan.
Sizden ayrıldık biz bugün.
Evet öyle oldu. Aradım seni o yüzden kaybetmeyeyim diye. <laughs> Tatlıydı, çok yedim.
Abi sen benimle şimdi röportaj yapacağım mı?
Yapacağım.
Birazdan gel, ben şunu yiyeyim.
Tamam sen ye, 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 sen ye. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkürler abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Yayına siz almış olduk. Sağ olun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşürüz abi. Merhabalar. Merhabalar. Benim adım Enes. Güzel bir tabiatı var buranın. Yaklaşık 13,5 kilometre yürüdük. Bura mevki olarak Tozoğlu muydu abi?
Zoroğlu yukarısı.
Zoroğlu.
Aslında Ova köyü burası aşağısı.
Yani Zoroğlu diye geçiyormuş. Arka tarafta da Ova Barajı var.
Evet.
Güzel mevki. Yalnız dediğimiz gibi çevre temizliğine dikkat etmemiz gerekiyor normalde. Umarım herkes böyle doğa yürüyüşlerini yapar. Sağlıklı bir ve sıhhatli bir yaşam dileriz herkese. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Olur böyle olur böyle.
Tabii. Teyzem nasılsın?
İyi zenginim ben.
Buraları beğenmesek buralara gelmeyiz.
Doğru doğru. Her zaman gelin, her zaman buyurun.
Evet, buraları beğeniyoruz. Evet, ben buraların köy çekimini yapmıştım. İzlediniz mi bilmiyorum. Doğru.
İzledik izledik.
Bunları nasıl götüreceğiz buradan ya?
Vallahi. <laughs>
Manzarayı bulduk.
Aşağıdan göstereyim mi sana kayayı, hatırlıyor musun yoldan?
Anladım, biliyorum.
Okey abi.
Aşağıdan gördük evet.
Evet, okey.
Allah'a bak, kaya sallanıyor gibi geliyor bana sanki yani.
<laughs> Yok ya şey yok.
Vallahi sallanıyor gibi geliyor bana. Hadi aşağı aşağı aşağı. Hadi arkadaşlar geri.
Haydi gidiyoruz. Gidiyoruz. Devam ediyoruz.
Geri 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 geri.
Gel.
Başka nereye gidecek efendim?
Yaklaşınca insanın ayaklarının bağı çözülüyor.
Tabii.
Kaya sallanıyor gibi geldi bana hadi ya. Hadi. Sen de mi geliyorsun?
Abla gelme, tehlikeli. Arkadaşlar hadi. Hadi hadi. Hala geliyorlar ya.
Bana müsaade, bize bir müsaade eder misin?
Tabii. Ne demek hocam?
Kim gönderiyor?
Merhaba Bülent Bey'im, hoş geldiniz. Yolculuk nereye? Nereden geliyorsunuz böyle?
Yolculuk mu?
<laughs> Uzun yollar.
<laughs> Uzun yollar.
Evet, saygılar. Günaydın sevgili dostlar, günaydın.
Güzel bir yürüyüş.
Nurullah abiyle güzel bir yürüyüşün başlangıcını yapıyoruz.
Yavaş yavaş yürüyelim.
Yürüyelim mi? Mustafa abi yavaş yavaş, yavaş yavaş. Gelin, kolay gelsin.
Buraya mı veriyoruz abi? Buraya mı okuyoruz?
Evet abi, okuyabilirsin. Bir taraftan okuyabilirsin. Osman dayım gelmiş. Osman dayım gelmiş.
Kandilin mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Kandilin mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Günaydın Ali Bey.
Bülent Bey'im hoş geldiniz. Yenge hanım hoş geldiniz. Merhaba. Teşekkür ederiz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. 25 Şubat 2024 bir pazar günü daha Zonguldak Herkes İçin Doğa Yürüyüş Grubu'yla doğa serüvenimiz devam ediyor. Bugünkü yürüyüşümüz Karadeniz Ereğli Dağlıca köyünden başlayıp Karadeniz Ereğli'nin Ramazanlı köyüne bağlı Zoroğlu mahallesinden Ereğli Ova köyüne, Erdemir Barajı'na doğru bir orman doğa yürüyüşüyle başladı. Biz şu anda Hamdi abiyle gidiyoruz. Bir taraftan değerlendire değerlendire hem gelen geçen süreci hem de gelecek konumu değerlendiriyoruz. Finalimizde çayımız, semaverde çayımız, mangal olacak. Tabii yiyecekler herkes kendisi getirmek şartıyla. Öyle bir organizasyonumuz var. Tahmini yürüyüş rotamız 12-13 kilometre civarında. Günaydın Kazım abicim, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Manganez ocakları da vardı. Geçmişte 70'li yıllara kadar işletilen manganez ocakları da vardı. Fakat bu doğal afetler, yağmurlar ve benzerinden dolayı ocakların ağızları kapanmış. Onları göremedik. İnşallah olur da bir gün benim kendi köyümdeki bölgeye yürüyüş yapılırsa benim oradaki iki tane manganez ocağının biri biraz açık, 20-25 kişi falan içine belki sığar. Diğerinde de ağız kısmı olarak açık. İçerisi görünebiliyor. Açılsa belki o da olabilir.
Dediğim bugün parkur güzel, kalabalık da güzel.
Kalabalık da güzel.
Biraz ağır gidiyor ama sonu güzel olacak.
Evet, sonu güzel olacak.
Sonu güzel olacak.
Aynı ocak Ortaköy'de var. Ortaköy'de de görüntüleri de var. Muhtemelen bu videonun içine o görüntüleri atacağım. Manganez görüntülerini. Yani bölgemizde var. Şimdi üniversiteye giden arkadaşlarımız var grubun içinde. Onlar Zonguldak'ta manganez ocağının olmadığını, Ve böyle bir şey duymadıklarını söylüyor. Evet, bölgemizde 40'lı yıllardan 70'li yıllara kadar manganez ocakları işletilmiş. Şimdi benim köylerimde Muharrem Çavuş vardı, Ahmet Çavuş vardı. Bunlara çavuş derken ben bunların askerlikten kalma çavuş olduğunu düşünüyordum. Oysa bunlar manganez ocaklarında çavuşluk yaptıkları için bu unvanlarını oradan almışlar. Bunu da dipnot olarak sizlere aktarmak istedim. Evet Hamdi abi, sen bir şey söylemek ister misin?
Evet, güzel bir gün. Güneşli. Katılım güzel. 45-50 kişi civarında bir katılım var. Yürüyüş parkurumuz da çok güzel. Ocakları görseydik belki daha güzel olacaktı ama geçmişten bugüne kadar harabe olmuşlar. O da doğal afetler sonucunda. Yapacak bir şey yok. Biz amacımız yürümek. Güzel bir yürüyüş oluyor. Sonuna bakalım. İnşallah daha güzel günlerde nedir?
Mangal ocaklarını görmek.
Madenler. Onları görürüz inşallah.
Evet, inşallah.
Temennim o.
Evet. Biz doğada ayak izini bırakanlar grubundanız. Yani doğaya nasıl girdiysek öyle çıkan gruptanız. Yani bizim grubumuzun adı Zonguldak Herkes İçin Doğa Yürüyüş Grubu. Yani his herkes için spor anlamını taşımakta. Böyle bir grubun içindeyiz. Bu grubun içinde olmaktan da keyif duyuyoruz. Bu ailenin içinde olmaktan ve bu aileyle yürümekten de keyif duyuyoruz. Sizleri de bekleriz. Grubun kuralları doğrultusunda, kuralların çerçevesinde Herkes için Doğa Yürüyüş grubuna siz değerli dostları da bekleriz.
Herkesi bekliyoruz.
Finalde <laughs> evet, herkesi bekliyoruz.
Evet.
Finalde de bir değerlendirmemiz olacak. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar. Eyvallah.
Kolay gelsin.
Mehmet Hocam nerede?
Mehmet Hocam bugün getiremedik onu.
Getiremedi değil mi? Evet Bülent Bey'im.
Ali Bey'in sayesinde geziyoruz vallahi bol bol.
Evet ben <laughs> Emin abi. <laughs> Direktör Emin abi. <laughs>
Abi senin olman da farklı.
Selamun aleyküm. Evet Şaban abi, uzak kaldık bugün. Dünden kısa bir değerlendirme alayım.
Ya dün sizin köye misafir olduk. Gerçi cenazeye geldik başsağlığına. Cenazeden sonra biz biliyorsun doğayı gördün mü bizim ne yapacağımız belli olmuyor.
Dayanamıyoruz. Evet.
Hemen manevra yaptık. O bahsettiğin mağara, küçük bir mağara. Adı neydi? Söylemiştin.
Gavur fırını.
Gavur fırını.
Kokurdan yaylası.
Kokurdan yaylası harika bir yer.
Evet.
Harika, 10 numara.
<laughs> Evet, harika bir yer.
Çok güzel bir yer orası. Çok harika bir yer.
Bir devamına gitmedik. Devamına gitsek bir de devamı.
İşte onu büyük ihtimal parkur yapabiliriz oraya, değil mi?
Evet.
Bir ön veya arkadan bir 8 kilometre.
Var parkuru. 13 kilo.
Bugün yok. Alıştık. Evet.
Tansiyon ilacımı şimdiden içtim.
Selamun aleyküm. Mustafa abi nasılsın?
Sağ ol Allah. Hangi bölgedeyiz?
Gidiyoruz değil mi? Devam edeceğiz.
Böyle şimdi şuradan aşağı gideceğiz.
Buradan aşağı gireceğiz.
Dur bakalım ekibi toplayalım o zaman.
Evet, ekibi toplayalım.
Merhaba.
Merhaba. Başlangıçta.
Bir metre, 2 metre falan. Evet. Mustafa abi bir saat sürer mi gidip gelmek?
Sürmez, sürmez.
Sürmez mi?
Sürmez. Ona göre sürmez. 10 dakika. Gelmişsin zaten buraya.
Hızlı mı gelmişiz?
Evet, hızlı gelmişsiniz.
Evet, hızlı gelmişiz.
Hala gelmedi mi ya?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar. Bereketli olsun.
Evet. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ablalar kolay gelsin. Bereketli olsun.
Kolay gelsin.
Aa, buradan gideceğiz. Evet. Orman içi. Bak, burası da manganez ocağı.
Ali Bey, bu ocak buradan beri giriyordu, ileriden çıkıyormuş ormanın içinden. Burası harmandı, burası harman.
Madenci. Anlatırdı. Anlat bunları hocaya.
Abi daha Zonguldak'ta manganez madeni olduğunu söylemediler bize. Buradan öğreniyoruz. Maden dersi gördük, hiç bunu görmedik.
Bulmadan önce bu varmış.
Tamam işte hiç bunu görmedik yani manganezi Zonguldak'ta.
Zeynep Hanım, size şöyle söyleyeyim. Yüzeyden aldığımız için %30'un altında gelmiş. İşlenmesi için %30'un üstünde olması gerekiyormuş.
Ha, şeyi düşük.
O dedi ki abi derine inip derinden almamız gerekiyor dedi. Yani şeyi Evet.
Ticari değeri yok.
Yüzeyden aldığımız için evet. Yani
Tabii orada tenör kar hesaplaması yapıyorlar.
Evet. Biraz yaprak seslerini duyalım. Eyüp şey yapıyordu, tohum bırakıyordu, çekirdek bırakıyordu.
Onu yapıyorum zaten.
Evet, yani evet,
hem serpiyorum, hem toprağa gömüyorum, yapıyorum onu.
Fide de bırakılabilir mi? Evet, bırakılabilir yani o da olabilir.
İki çıta getirip çevirip Doğa yürüyüşü grubu diye bir yazı da bıraktım mı belki tutar da.
evet. Evet.
İnsanlar yemese bile hayvanlar yer.
Bilgin Turizm sayesinde bu güzel yerleri Ali Bey'in, Kazım abi keşif yapıyorlar ve biz sonra buraları gezmeye geliyoruz. Onlara çok teşekkür ediyorum böyle yerleri görmemize vesile oldukları için. Çok güzel, çok keyifli bir parkurdu. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Zeynep Hanım.
Zonguldak süper. Herkese tavsiye ediyorum. Emin Bey ve Bilgin Tur eşliğinde, bilen arkadaşlarımızın eşliğinde çok güzel bir gezi oluyor. Ve sonunda süper bir ortam ve semaverde çayımız da keyfimize diyecek yok. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi parkur muhteşem. Manzara zaten tartışılmaz. Çöpler hariç.
Çöpleri ben 15 torba çöp topladım buradan geçenlerde. Maalesef yine dolmuş. Yani toplamak da olmuyor. İnsanların duyarlı olması gerekiyor sadece.
Evet, kesinlikle. Yani gelip gelip burada bırakıp gidiyorlar.
Toplamak da olmuyor.
Tekrar gelecekler.
Evet.
Yani ben anlamıyorum bu duyarsızlığı. Her şey çok güzel. Yani şöyle manzara ya her yerde yok. Niye kıymeti bilinmiyor? Ben hayret ediyorum yani.
Valla birazdan arabaların yukarıdan dönmesini isterim. Yukarıdan bakmak manzara daha da farklı. Yani evet, katılıyorum size. Söyleyecek bir şey yok.
Çöp konusunda Eskişehir Belediye Başkanı yaptığı bir uygulama var. Belki duymuşsunuzdur. Bu temizlik görevlilerini parklarda dolaştırıyormuş. Çöpünü atana hiçbir şey uyarmadan gidip önünde alıyormuş. Gidip çöpçü veyahut da temizlik görevlisi gidip çöpe atıyormuş. Bir iki sene, 2 sene, 3 sene sonuçta insanlar utanmaya başlamış artık. Benim çöpümü niye topluyor da ondan sonra Eskişehir tertemiz bir kent olmuş. Şimdi burada öyle bir şey mi yapsak diyeceğim ama ben ümidim yok yani.
Ben şimdi,
Bu halktan bunu söyleyeyim. Bu halktan benim ümidim yok. Şu rezilliğe bak yani. Şu rezilliğe bak.
çarşıda merkezde gezerken nasıl geçti bugün?
Şu göstersen şu
Valla parkur çok güzeldi. Hem eğlendik. Bir de şimdi görsel çok daha da güzel. Bitiş güzel oldu.
Bence de çok beğendim ben de.
Harika.
Tamam, zaman zaman sıkıntılar oluyor içinde ama yürüyüşlerde falan.
Yani oldu onlar.
Onlar artık tuzu biberi diyelim öyle. Öyle diyelim.
Aynen, onlar her zaman oluyor.
Evet.
Onlar önemli değil.
Evet, teşekkür ederiz. Murat Bey'im nasılsın?
İyiyim Ali. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Abi, afiyet olsun yarası.
Teşekkür ederim. Bana sayenizde buranın boğaz manzarası.
Evet.
Kızılcahamam Barajı'ndayız.
Dinlendiriyor.
Güzel geçti, dinlendiriyor.
Evet, dinlendiriyor.
Şu yani atmosferik hava, esmesi, gülmesi hepsi harika yani.
Bir de çöpleri atmasalar, değil mi?
Tabii.
Bir de çöpleri atmasalar.
Olmasa
K2 havadan çekim yaptı. Onu da izlersin.
Evet. İnşallah.
Nurullah abi.
Bugün güzel bir gündü. Eşim Türkan da katıldı. Daha farklı bir gün oldu.
Yenge Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sonucu da çok güzel oldu. Piknik yaptık. Bütün arkadaşlarla birlikte olduk. Arkadaşlar da çok iyi. Neşemiz yerinde. Katılımcılara teşekkür ediyorum.
Evet, piknik havası güzel oldu.
Evet.
Manzaralı. Evet abi.
Her şey çok güzeldi. Yapanlardan eline sağlık diyelim. <laughs> Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Evet, bu yürüyüşleri özlemişim. Çok güzel bir yerde yürüdük bugün. Teşekkür ederim sana. Özellikle son bölümü çok keyifliydi. Çayırda çimlere basarak yürümek, uzunca süre yürümek en sevdiğimiz bir şey tarzı. Trekkinglerde istediğimiz bir şey. Onu yaşadık. Çok güzel bir parkurdu. Çok teşekkür ederim sana. Katılım da bir hayli fazla. O da güzel. Grup büyük. Keyifli bir gün geçirdik. Bu şekilde güzel parkurlara devam etmeni istiyorum. Böyle keyifli yerlerde yürümeye devam edelim.
İnşallah. İnşallah.
Çok güzel bir parkurdu. Hava da güzel. Göl manzarası muhteşem. Daha güzellerini bekliyoruz.
İnşallah. Yenge Hanım, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Valla çıtayı her defasında yükseltiyorsunuz Ali Bey. Gerçekten çok güzel. Göl manzarası yürüdünüz. Parkurlar da çok güzeldi. Biz zaten sizlerle doğanın içinde olmaktan çok mutluyuz. Devamlı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Evet Ali Bey.
Değerlendirme sende.
Bugün çok güzel bir havada Erdemir Barajı'na doğru yürüyüşümüzü yaptık. Sonucu da süper oldu. Doğal bir piknik alanı yaptık. Gelmeyenler pişman oldu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ramazan öncesi piknik yaptık. Çok güzel oldu. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz. Çok memnun kaldığımız bir yürüyüş oldu. Çok mutlu olduk yani.
Biz de teşekkür ederiz.
Gerçekten Ramazan öncesi güzel bir yürüyüş oldu. İnşallah Ramazan'dan sonra devam edeceğiz beraber.
İnşallah. Bakalım.
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz. İlk defa gördük burayı. Manzara müthiş. Biraz yoruldum ben ama.
Her şeyden önce bu çekimleri yaparak bizi ısıttığın için teşekkür ederim. Güzel bir parkurdu. Barajımız var, ormanımız var, yeşilimiz var, güzel bir ekibimiz var. Harika yazdan kalma bir havayla iyi bir günü geçirdik. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sağ olun.
Çok güzel geçti Ali Bey. Parkur çok, hava özellikle hava çok güzeldi.
Evet.
Tam böyle yürümüş ya şeydi, elverişliydi, güzeldi. Buraları daha önce görmemiştik, çoğumuz görmemiştik. Çok güzel yerler. Gelmeyenlere de buradan tavsiyem, yani özellikle özellikle Zonguldak'ta yaşayıp yabancı olan arkadaşlar, yani bu bölgeleri mutlaka gelin görün.
Şu güzelliğe değil mi? Şu güzelliğe.
Çok güzel. Doğası, çevresi, köylerimiz gerçekten çok güzel. Ben vesile olanlara çok teşekkür ediyorum. Sizlerin nezdinde. Çok sağ olun, çok var olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Sen de beni yakaladın. O zaman karşılıklı yakalayalım Hüseyin Hocam.
Evet. Sayın
Karşılıklı yakalayalım.
çekelim.
Evet.
Mustafa abi. Direkt kaya. Tamam. Az bekleme, bekle.
Tamam manzara.
Emir abi. Bir dakika alayım.
Teşekkür ederim.
Emin abi. Şu alanı görüyor musun? Kamp orada yapacağız beraber. Tamam. Çevlik orası. Evet.
Oraya mı gideceğiz?
Köprünün altı dere var ya. Kampı burada yapacağız.
İnşallah.
Ha, dediğim balık tutma olayı var ya.
Anladım.
Burada yapacağız abi.
İnşallah yazın Yaparız.
tamam. Burası.
Yazın yaparız.
Tamam.
Delikli taş Yassıkaya.
Delikli taş Yassıkaya.
Evet.
Delikli taş Yassıkaya. Arkadaşlar şimdi şu arada 4 tane mağara var. İn mağaraları diye geçiyor. Değil mi? İn. Ama tabii ulaşamadık daha onlara. Aşağıdan yoldan gördüğümüz kayalar bunlar. Bunu aşağıdan görmek daha farklı.
Kalabalık dağıttı bu. Ormanda kaybettince bulamayız.
Tamam. Devam edelim mi? Haydi devam ediyoruz. Mustafa abi. Önden gidiyorsun, bekliyorsun abi. Seni kimse geçmiyor. Bekliyor. Mustafa abi direkt köyün üzerine. Tamam.
Mustafa Bey.
Arayı açmayalım.
Bu düdüğün sesini duy.
Uçurma.
Osman dayı, hora geçmek ne demek hora?
Makbule geçsin demek. Hora geçmek için.
Makbule'nin güzeli mi geçsin?
<laughs> Evet. Makbule geçsin demek yani.
Evet, öyle değil mi? Makbule geçsin.
evet, Makbule geçsin demek.
Hayırlısı olsun demek yani.
Evet.
Öyle yani.
Evet.
<laughs> Var mı isteğiniz? Allah'ım Mustafa abi gitti herhalde.
Aşağıya mı geçti
bilmiyorum. O bize müsaade aldı o. Tamam. Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler. Sağ olun. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Siz köy.
Evet.
Köyün çekimini yapmıştım ben.
Hatırladım.
Hatırladınız değil mi? Aha, tamam. Evet.
Şurada babamı da çekmiştim.
Babanı, evet. Rahmetli mi oldu? Mekanı cennet olsun. Evet. Biraz sohbet etmiştik ondan.
Akşamları burada mı oturuyorsunuz yazın?
Vallahi yazın evet.
Yani
aynen öyle. Şurada semaver yakıyoruz. Oturuyoruz. Çok güzel.
Meydan abi güzel, süper. Yani.
Meydan. Akşam çalınmış çayını demliyorsun. Şuradan adım mangalda yapsan harika.
Ha.
Dekoratif giriş olmuş. Evet. Bak taş duvar yapımı bu farklı. Hani eski, tam eski taş yapı. Tam eski taş yapı. Bu yani harç kullanılmadan yapılan yapı bu. Evet.
Bunda harç yok.
Bunda harç yok.
Toprak.
Bu toprak.
O zamanki çamurlar hala duruyordu. Şimdiki çimento durmuyor ya.
İşte yani.
Yani düşün ya.
Çökmüş.
Evet. Çok kötü çökmüş hem de.
Bak diyor ki kardeşim dün de böyle diyor, evvelsi gün de böyle diyor. Bir şey olmuyor diyor, traktör römork koymuş altına.
Değil mi?
Yani kalırsa hepsi beraber kalsın.
Evet.
Tam da o üzerine bindiği zaman olursa. Saman yığını.
Evet, saman yığını. Bunlardan da kalmadı artık. Yığınlardan da kalmadı artık.
Yapan var.
Ne diyorsun?
Yığın var ya, yığın.
Evet.
Bunlardan da kalmadı artık yani.
Evet ya.
Bunlardan da kalmadı.
Doğru, bunu vatandaş niye yapsın? Yapmaz yani.
Evet. Nerede bizim Nurettin? Pat patı tamir mi yapıyor Nurettin? He?
Zaten yok. 2 senedir burada.
Selamun aleyküm.
Evet.
Kolay gelsin, ne yapıyorsun?
Ali Bey.
Efendim abi.
Şimdi sana buradan ekibi vereceğim ben.
Tamam.
Ekibi burada ikiye böleceğim. Yürümek isteyenler bu tarafa, yemek isteyenler bu tarafa. Mangalcılar bu tarafa, yürüyenler bu tarafa.
Bize mangal kalır herhalde.
Herkes kendi mangalını yapacak şimdi.
Hayır hayır yani ateş kalır herhalde değil mi? Biz Ali Bey.
Burada isteyen bölünebilecek.
Ateş kalır ateş.
Bekleyecek mi? Bekler bekler.
Dur o zaman ne yapıyorsun bacım? Ben yürüyeceğim.
Yok demek ki var.
Biz de sizleri seviyoruz. Biz de sizleri seviyoruz. İnşallah. Osman amca kendine iyi bak. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Her şey için de çok güzeldi. Çok güzeldi.
Harikasın.
Ya kısmet bir daha ya.
İnşallah.
Ya kısmet bir daha ya.
İnşallah.
İnşallah. Sağlıkla. Sağlıkla.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Olur inşallah.
İnşallah.
Olur inşallah.
Sayın Ereğli Trend Grubu merhabalar. Merhaba. Merhaba. İyisiniz. Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Fikret benim okuldan ve Erdemir'den beraber çalıştığım. Evet. Aa, Hadi Hanım. Nasılsınız ablacığım?
Allah'a şükür biz de iyiyiz.
Çocuk diyorum artık.
<laughs> Sıkıntı yok.
Artık tanışıkız.
Evet, aynen.
İnşallah bir gün hep birlikte de yürürüz.
İnşallah, inşallah, inşallah hep beraber.
Hadi Gidelim biz de.
görüşürüz. Kendine iyi bak. Beni oraya bırakacaklar. Biz şimdi sabah araç bıraktık buraya. Evet, inşallah diyelim.
Nereye gidiyorsun?
Sayın Pirinci.
Bıktırmışsınız bugün de.
Seni bekliyoruz aramızda.
Bilmiyorum. Neyse. Görüşürüz. Sizlere hayırlı yolculuklar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olsunuz.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Buradan yola giden arkadaşlara hayırlı yolculuklar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hasan Kaptanım. Görüşürüz. Tamam.
Bey, çok mutlu olduk. Çok Teşekkürler.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hadi arkadaşlar yolunuz açık olsun. Tamam.
Aynen öyle arkadaşlar. Sizlere hayırlı yolculuklar. Bizler ayrı araçla gidiyoruz. Kendi aracımıza gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Annenize selam söyleyin.
Aleykümselam. Görüşmek üzere.
Sağlık.
Bakacağız Hamdi abi. Bakacağız. Bakalım. Değerlendireceğiz.
Bakacağız. Bozmazsanız.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.